Peşinde var da. Of, çok güzel. Evet arkadaşlar. İlk kalamarımı aldım. Şöyle. Gördüğünüz gibi güzel bir kalamar. Rotamız bal rengi ve harika bir kalamar. Kalamar şöyle köşeye atıyorum. Yakaladım bro. Evet. Evet arkadaşlar. Jerk Minnow. Şöyle 175 sinking ve ilk balığımızı aldık. Haydi bakalım. Dur oğlum, dur oğlum. Kıyı da aldı la. Bak hele. Ağzının ucuyla kıyı da aldı. Savage Gear 175 Jerk Minnow. Şuraya atıyorum. Alırsan bizim balıklarımızı buraya atarsın. Evet arkadaşlar, sabah suyunun sonuna geldik. İki tane baraküdamız var, bir tane kalamar. Murat bir tane kalamar, bir tane de baraküda aldı.
Rapalayla kalamar.
<laughs>
Neye niyet neye kısmet.
Yani her türlü alıyorsun Murat. Değil mi?
Ne yapayım? Şanslıyım.
Bu aralar şans senden yana.
Aynen. <laughs> Bu ara şansım yaver gidiyor.
Evet. Aslında çok bizi tatmin eden boylar değil ama baraküdalar şöyle 50 santim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi karışımı. Aynen 50 santimden biraz büyük olabilir. 55 santim falan. Ama yine de olsun. Yakala pişir de akşam yemeğimizi çıkardı.
Aynen. Kısa günün kârı.
Değil mi?
Yapacak hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, avı noktalandırdık. Şimdi yavaştan korsana geçeceğiz. Kahvaltımızı yapıp oradan da çok büyük bir maceramız var. Gelirse Çullu Reis de gelecek. Yemli av yapacağız. Gelidonya Fener'e gideceğiz. Bayağı yol yorucu, engebeli, zorlu bir yol bizi bekliyor. Şimdiden bize rast gelsin. Haydi bakalım.
Rast gelsin.
Poşet var mı reis?
Hı?
Poşet.
Poşet var ya çantada. Evet, sonunda şöyle gördüğünüz gibi Gelidonya Feneri'ne gelmiş bulunmaktayız. Büyük zahmetler ve çabalardan sonra. Evet. Kankam Balim Murat yukarıda. Gelidonya Feneri'ni keşfetmenin verdiği mutluluğu yaşıyor. <laughs>
Buraya bu adamlar beton dökmek için bunu nasıl getirmişler? Buraya bu malzeme gelir mi ya?
Vallahi bir şekilde getirmişler ya. Helikopterle falan olmuştur.
Çile çile. Yemin ederim çile. Reis.
Evet. İlk kez görecek olanlara da şuradan gösterelim. Bakın arkadaşlar, Küçük Fener, Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü Taşlık Burnu Muavin Feneri diyor. Gelidonya Feneri bu küçük fener. Şu yukarıdaki de büyük fener. Drone'la onu da göstermeye çalışacağım size. Buranın eşsiz manzarasını da. Evet. Şuradan da
Reis sallanıyor. Tek tek çıkalım.
<laughs>
Aynen. Çatlamış. Tek tek çıkalım.
bir şey olmaz ya.
Ama baksana bir
Temelleri sağlam buranın. Buranın temeli atılırken dedem var. <laughs>
dedi ve düştü. Batar.
Evet, gerçekten de her yer çatlak. Ama temellerinin sağlam olduğuna inanıyoruz. Bakalım bugün Şorcik'te bir şeyler gelecek mi Murat? Ya yalnız taşıyabileceğimiz kadar balığı yakalamamız lazım.
Balık varsa alacağız. Sıkıntı yok. Buraya bir tekneci çağırırız. Jet skici çağırırız. Bir şeyle yapar, bir şekilde aldırırız onu.
Karaöz'den gelir ya, jet skici abimiz var.
Kemere bağlar, çeke çeke götürürüm ben. Yeter ki denk gelsin.
<laughs> Evet arkadaşlar, birazdan aşağı ineceğiz. Biz at çek yapmaya başlayacağız. Yanlış da getirdik yemlağı. Bu arada bizden gizli, bizden önce Çullutor Reis'le Kenan abiler gelmişler. Mehmet amca, diğer Mehmet amca.
Baskın yaptık daha.
<laughs>
Baskın basanındır. <laughs>
Evet arkadaşlar, bizden önce gelmişler. Biz sabah suyu baraküda falan tuttuk. Murat işte kalamar yakaladı. Çullutor Reis'le Kenan abiler, bir de diğer Mehmet amca. Birazdan drone'la bir <laughs> baskın yapalım.
Baskın yapacağız. Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
<laughs> Aynen.
Drone'la Çullutor Reis'in şapkayı alabilir misin şöyle?
<laughs> Deneyelim.
Ucuna bir <laughs> bir şey var.
Aynen. Onun şapkasını alırsak zaten direkt drone'u yakalamaya çalışır.
Rastgele. Ya Çullu Toraka.
Buyur Tolgam. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın ya?
Acıktım peki.
Afiyet olsun. Melanora yedireceğim bisküvit sen mi yiyorsun? <laughs> Ya ben seni gökte yerde ararken gökte buldum ya.
Beni bulamaz dediydim ya. Drone buluyor beni.
Bak şimdi. Baktım göremedim. Bu adam nerede dedim. Drone'u bir saldım.
Tahmin ettin. Drone da belli oluyor mu adam?
Sen bir baktım şapkadan belli oldun. Tanıdım.
Ya nerede buluyorsun havada şey beni buluyor ya.
Yanına getirdim, yaklaştırdım.
Ben kaçamayacağım bir yere arkadaş senden.
Benim casus bu. <laughs> Sen nereye gidersen? Mesela atıyorum korsandayım.
Beni sahilde.
Drone'u bir kaldıracağım. Hangi meradasın? Nerede? Hangi taşın altındasın? Seni bulacağım.
Sakat işte yapamayacağız o zaman da drone bokuna ya. <laughs> Bir de yakalanırsak.
Gizli saklı yapma valla.
<laughs>
Herkese izletiriz ha.
Bisküt ye bak ha.
Bir tane alayım var. Hani balıkları göster de arkadaşlara gösterelim.
Ya Ya Tolga, balık yok ya.
Balık nasıl yok? Bakayım.
Gene 1 kilo kadar var da.
Ha. Evet arkadaşlar, Çullutor Reis'i izlemiştiniz.
Gene balık yok lan.
Ufak mı hep?
Gene de ikisi arkadaş doyurur, ıskarır, ıskarır.
Oh maşallah.
Sokar mokar bir kilo.
Senin yakaladıkların bunlar. İyi, bir kilo tutmuşsun ya. Şimdi ben bir tane tutacağım.
Tutmadı.
Seni sabahtan akşama <laughs> tuttum bak.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Ama balığın zamanı yeni geliyor daha.
Geldi değil mi? Yeni yeni. Şu an dalga yapıyor ya, tam zamanı.
Yeni geliyor. Zamanı.
Kenan abininkiler nerede?
O da 1 kilo kadar sokar var diye.
Ha.
Susadıysan su var burada bak.
Ha?
Soğuk su var onda. Bundan ben ağzıma almadım. Şişeye boşalttım şey.
Benim suyum var. Senin suyun yoksa vereyim sana.
Var var su var. Püskürt bir tane daha alsan.
Bir tane yiyeyim ya, fazla yemeyeyim.
Ya, takviyedir yani.
Evet. Çullutor Reis'in imdadına yetiştim arkadaşlar. Büyük bir balık alacağız. Gelecek yanıma. Balığı birlikte çekeceğiz, tamam mı?
Çekeriz.
Bize rast gelsin, hadi bakalım.
Yeter günün tadı rast gelsin.
Demek istediğin bir şey var mı? Daha yeni mi başlıyoruz?
Yeni başlayacağız abi. Sen daha dün akşam gelmedin mi?
<laughs> Şov yeni başlıyor değil mi?
<laughs> Yeni başlayacağız.
<laughs>
Kenan'ı gösterdim Kenan'ı. Kenan'ı da göstereyim arada.
O Kenan abi değil o. Başka biri.
Bak aynı benzer ya <laughs> Kenan'a.
Tanımıyorum ben onu. <laughs>
Kenan'a benzer aynı.
O değil, o değil. <laughs> Battı, battı, battı. <laughs> Çullutor aga. Ne yapıyorsun bu sporu ha? <laughs>
Evet, daha alamadık.
Ne o?
Balık vardı, balığın zamanım var, var.
Balık bizim beride, beride.
Ondan.
Beri var ya, balık orada. Balık orada. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Kemal hocam, Kemal abim, Mito oğlu, <laughs> Murat kankam, şöyle gördüğünüz gibi.
Günaydın. Murat Hoca. Murat Hoca da o da görünsün. Aynen. Murat Hoca.
Bugün de geldik, bir yemli av yapacağız. Çok gizli meraya <laughs> doğru gidiyoruz. Oradan bakalım neler tutacağız. Dün <laughs> bularız abi.
Hocam gizli ya, bulabileceğiz mi? İyi.
Evet, şifresi bende var, sıkıntı yok.
Gidelim o zaman.
<laughs> Evet, gidiyoruz, yola koyulduk. Şöyle bir şey arkadaşlar, dün Murat'la zaten biz takıldık. Çullutor Reis'le de gittik. Onlar yemliyle yakaladılar. Ama biz spinde şorcikle bir şey tutamadık.
O yüzden
Baraküdalar.
abi Baraküda sabah suyunda şey vardı. Onu zaten kısa bir bölüm izlediler. Şu dikene dikkat.
Ha iyi o zaman. Diken var sağda.
Aynen.
Mito.
Şimdi burada da aşağı ineceğiz ve yemli av, uzun zamandır yemli av, yemli av istiyordunuz arkadaşlar. Kemal abiyle ve Mito'yla, Murat'la hep birlikte size güzel bir yemli av yapacağız.
Oo ne güzel bir ses. Gel abi gel.
Yakalarsak abi şuraya Maldivler değil mi abi ya? Şuraya bakar mısın abi ya?
Aa, çok hoş. Kimse de yok dediğin gibi.
Maldivler gibi. <laughs> Kimse yok.
Deniz niye mavi?
<laughs> Deniz. Cennet, cennet, deniz değil. Evet arkadaşlar, Maldivlere gidiyoruz. Bize rast gelsin. Mito Bey ne diyorsun? Yakalar mıyız?
Yakalarız.
Yakalar mıyız?
Alacak mısın?
Evet.
Haydi bakalım. <laughs>
Mito canıyla uğraşıyor ya.
Yaşayayım yeter.
Evet arkadaşlar, gerçek bir Survivor videosu görüyorsunuz. Ağaçlar devrilmiş, yıldırımlar çakmış. <laughs>
Kulağıma çarptı dalı.
Evet, Mera'ya çok az kaldı.
Kaldı kaldı.
Bana bir şeyler girdi.
Yok. Girmez girmez.
Ne oldu? Bir şey mi battı ayağına?
Olabilir. Bakalım.
Bak.
Haydi Mito.
Oğlum bu çöp ne kadar çok çöp var ya. Fark ediyor musun?
Abi denizden, hep denizden, dalgalardan geliyor.
He? Ne biçim bir acayip ya.
Denizden atıyorlar, dalgalardan buraya geliyor. Toplamakla bitiremiyorum. Bak şimdi Mito.
Hı hı.
Aldın, tamam mı? Yemi. Kuyruğun ucundan getirdin. Şöyle yemi de taktık. Bilmeyen arkadaşlara da öğretiriz.
Elim kokuyor mu taktıktan sonra?
Elinde birazcık koku olur, evet. Yanış kokusu. <laughs> Hafif
Balık kokuyor.
Yanık kokuyormuş hocam.
yanıç. Hafif böyle bir balık kokusu. Bak gördün mü abisi? Böyle takıyorsun. Aslında şunu kessek de olur ama atalım ya.
Keselim.
Balık genelde oraya vuruyor ya abi, aşağıya. Iskaroz yok mu Murat'cığım?
Murat'ta ses yok.
Hiçbir şey yok. Yem de
Bir anda olmaz kanka. Bir küçük karideslerle yemleyeceğiz.
yem de duruyor, yer değil.
Bak şimdi Mito. Aldık değil mi?
Evet.
Şurayı açtık. Şöyle şöyle yaptık.
Biliyor ona.
Şimdi bak şöyle sal vuralım bakalım.
Oturayım ben. Ama yenmez.
Evet Murat. Aldın iskarozu be. Kanka.
Kalama aldı, gördünüz mü?
<laughs> Yapmışsın bir spor ha.
Bu işin mucidi benim.
<laughs> Adam bir dakikada yemlinin kitabını yazdı. <laughs> Bakayım.
Nasıl? Büyü böyle mi oluyor?
Aa, bunun 2-3 katı benim yakaladıklarım. Hop. Lan nereye attın lan? Tekrar gelmesin diye mi uzağa attın?
Geliyor ama.
<laughs> Aynen. Batıyor. Lan balon. Hay anasını ya, balon geliyor.
Balon mu? Ulan şansa bak. Hani gelmiyordun balon ya.
<laughs>
Alanın da babası.
Alın size balon.
Hem de ne güzel balon ha. Hani gitmişti lan?
Mito bak ne geldi Mito. <laughs> Lan ben de dedim bu ne?
Enes bir de çeksin biraz atsana ileri.
He?
Çekemem ben.
Çekersin çekersin.
Ha, elimde Elimde gofret var.
Şöyle bir at.
Çekmek ister misin Mito?
Bekle, şu elimdeki gofret bitti.
Mito korkma lan. Seni bekliyoruz oğlum.
<laughs> Bu ne Mito? Bu ne? <laughs>
Balon.
Ulan var ya.
Abi.
Orada kalsın. Orada kalsın. Lan düşme suya. Düşme suya kanka. Vallahi geri de sandım. Evet arkadaşlar, tenekeye bunu yapan bize ne yapar?
Isır.
Murat şu anda gösterecek size.
Abi baksana.
Isıtır kanka.
Düz dişleri var. Yok fazla ısıramadı.
Isıtır iyice, ısıtır abi.
Geviş getiriyor. Kola varmıştı.
Bakalım bir.
Kola içiyor ha.
Evet Kemal abi, tenekeye bunu yapan bize ne yapar sence?
Keskin ve güç. Allah Allah.
Allah. Abi <laughs> şuna bak ya Mito.
Bu var ya şey. Böyle sanayide punta
Mito sen ısıtırsana.
Makine.
makineleri var ya. <laughs> Onun gibi.
Mito bir tane de sen ısıtır Mito.
O zaman balonu tutsunlar beni.
Ay balon tutuyor zaten Murat abin, gel. Hani. Çek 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 çek. Of çok güzel. Çok güzel. <laughs> Getir. Getir kanka. Vay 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 vay. Kızıldeniz barbunu. Kaya barbunu da derler arkadaşlar. Murat vallahi kanka. Mito balığa bak.
Yeni bir çeşit katıldı aramıza.
Oo süper. Süper. Haydi bakalım. Bak Mito hadi sen de yakala. Kıpkırmızı oldu abi, bak bak renk değiştiriyor bak. Kıpkırmızı oldu. Vay. Kanka tebrikler.
Rica ederim.
Haydi.
For so long, I was living my life oh so wrong. Always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. It never broke me down to my knees, where it wanted me to be. Turn on the love for myself, I go up on the ground. See me for me. See me. Watch the sun as it falls out of sight, setting on all the shadows that I overcome, pulling stars from the night, one by one. Long.